Her şeyden önce mutluyuz tabii ki. Şöyle bir de ödül layık görmüşler bana. Onu almak için geldim ben de. Ben işte futbolculuk ve antrenörlük hayatımda da hep nasıl başladıysam öyle bitirdim. Disiplinli bir şekilde, iyi bir şekilde başarılarla geçen spor hayatım oldu. Tabii böyle ödül verdiklerinde de tabii ki çok mutlu oluyorum. Ben işimi yapıyorum. Benim işim neyse onu yapıyorum. Zamanı geldiğinde de konuşulur, ona göre de hareket ederiz. Beşiktaş için bana dediler, ne derlerse dese ben yine söylüyorum, ben 2 maç, 3 maç, 5 maç, 6 maç, 10 maç fark etmez. Beşiktaş'ın ihtiyacı varsa, bana ihtiyacı varsa seve seve işimi yaparım ben yani hiçbir sorun yok benim için. Kulübe zararlı olan veyahut da takıma zararlı olan veyahut da bekledikleri performansı göstermeyen veyahut da bir tartışma, şiddetli bir şey olduğu zaman böyle şeylere girilirler. Yani onun için bu da normal bir şey. Bizde de tabii ki karar veren yönetimdi. Yönetim karar verdi. Tabii bu araştırmadan veyahut da başka bir şey yapmadan olmadı. Mutlaka onların da olan şeylerden dolayı geliştiği için de öyle bir karar verdiler yani. Biz tabii ki elimizdeki kadroyla çıkacağız. Hiçbir sıkıntı yok. Yani en son oynadığımız maç Lugano maçında hem genç arkadaşlarımızı oynattık hem de o takımdaki arkadaşlarımızı kaynaştırdık. Beraber oynadılar. Çok da iyi oynadılar. Yine de aynı şekilde de sahaya çıkacağız. Hem genç arkadaşlarımızı hem diğer arkadaşlarımızı kullanarak bu iki tane maçı bizim kazanmamız lazım. Hem Alanyaspor'u hem de Hatayspor maçını. Başka bir düşüncemiz yok. Ya tabii ki izleyeceksiniz, tabii ki görecekler ama yani birdenbire yani hepsini oynatmak veyahut da çocukların üstüne yüklenmek doğru değil. Biz hepsini zamanlı, güzel şekilde ayarlıyoruz. Hepsini, onu planımızı falan ona göre yapıyoruz ekip olarak. Ve arkadaşlarımızı da o maçta hepsini aynı zamanda güzel bir şekilde sahaya sürdük. Onlar da çok başarılı oldular. Ben onların içinde birkaç tanesinin, inşallah hepsi de iyi olur, mutlaka çok çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum yani. Ve daha da altyapıda daha da oyuncu arkadaşlarımız var. Kendim de altyapıdan geldiğim için de sürekli şekilde U19'un başında olan Serdar Hoca olsun, altyapının başında, biz altyapı demiyoruz da öz kaynak, öz kaynağın başında olsun. Mehmet Ekşi hocamız var. Onlardan da tabii ki sürekli şekilde konuşarak arkadaşlarımızı kullanıyoruz maçlarda. Antrenmanlarda da daha iyi şu anda hepsi bizde çıkıyorlar antrenmanlara.
Ona göre de tabii ki oynatma fırsatımız oldu mu da oynatacağız hepsini. Gelecek arkadaşlarımız var dedim. Daha da gelen arkadaşlarımız olabilir. Mesela bizde oynattığımız ikinci yer aldığımız Mustafa 16 yaşında daha. Yani ama fiziği olsun, her şey olsun gayet iyi durumda olduğu için de biz de aldık onu. Milli takımda sürekli oynayan birisi. Semih de öyle, Ege de öyle. Onların hepsini kullanmaya çalışacağız yani. Beşiktaş'ta hedef bitmez. Yani kesinlikle bitmez. Önümüzde hem lig var hem Türkiye Kupası var. Ne olursa olsun ligden kopmayacağız. Ligde de gideceğiz. Şimdi biz takıma geldik. Takımı tanıdık. Tamamen şu anda tanıdık. Bundan sonra devre arasında da transferde yapılırsa tabii 3-4 tane oyuncu alınırsa o zaman her şey bambaşka olacak yani. Ahmet abi, ben, Feyyaz Hoca oturuyoruz her gün sürekli şekilde. Hem takımı bakıyoruz hem oraya alınacak oyunculara bakıyoruz, eksiklerimize bakıyoruz. Konuşarak halletmeye çalışıyoruz.